Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Herhangi bir aparatla tabletteki görüntüyü PC monitörüne ya da televizyona nasıl bağlayabiliriz? Bunu göstereceğim size. Oyunda bu arada ekstra bir faydası size olmayacaktır. Oyunda tableti buraya bağladığınızda çok daha iyi oynayamazsınız ya da iyi oynayacaksınız diye bir şey yok. Aynı şekilde oyununuzu devam ettirebilirsiniz. Sadece görsel anlamda keyif olacak. Hatta top açılımı vesaire yapmak istiyorsanız da rahatlıkla bu ekrandan, televizyondan, 102 ekran şu anda televizyona yansıtacağım. Ve aparatla şu şekilde bir aparatım var. İsterseniz şöyle bir kameranın arkasına bir geçeyim. Zaten yansımamdan göreceksiniz ama şöyle hemen odaklarsa şu şekilde bir aparatım var. Arkadaşlar ben bunu yaklaşık bir 6-7 ay önce 250 TL'ye almıştım. Tabii ki de bu iPad'ler için olan bir şey. Aslında çok tedirgindim çünkü iPad biliyorsunuz bazen şöyle odaklarsa iPad biliyorsunuz, iPad ve iPhone bazı orijinal olmayan ürünlerde sıkıntı yaşatabiliyor. Yani bunu bir şekilde aman aman üzüm git şuradan. Üzümcüm bir saniye. Kızım Allah'ını seviyorsan bir git. Orijinal bir şey olmadığında iPhone kabul etmeyebiliyor. Şimdi gördüğünüz gibi televizyon, bir de HDMI kablosuna ihtiyacınız var. Hemen şöyle geliyorum arkadaşlar. HDMI kablomu görüyorsunuz. Televizyona bağlı. Hemen bu aparatımı gelip takacağım buraya. Herhangi bir uygulama vesaire bir şey yok. Sadece PC'yi vesaire bir şekilde buraya bağlamanıza sebep olacak. Hemen geliyorum, girişine takıyorum. Ve şimdi göreceksiniz bir müddet sonra tanıyacak ve ekran gelecek. Herhangi bir uygulama bir şey yok. Gördüğünüz gibi şu anda televizyonda açık. Herhangi bir tepkimesinde bir sıkıntı yok. Oyun planı gördüğünüz gibi ve ben gelişmiş ayarlarla oynadığım için çok büyük bir artı oluyor. Ben mesela ellerimin ayarında herhangi bir tuş kombinasyonu olmadığı için biz sürükleyerek oynuyoruz. Ben buraya bakarak direkt oynayabiliyorum. Hatta 100 MyClub paramız var. İsterseniz gelin sözleşmelerden Tottenham topları vardı. Bakın sesini de istediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Şu an ses buradan geliyor. Dostlar kumandayla buradan istediğiniz gibi sesini de açabiliyorsunuz. Şöyle açtım. Biraz daha yüksek olsun diye. Bakın şu şekilde geliyorum. Herhangi bir şey yok. Aynı şekilde ekranın sadece sol tarafları biraz siyah oluyor. Mesela Tottenham toplarına geldim. Tümünü gör diyorum şu anda ekranda. Tepkimeleri de aynı anda görmeniz için şey yapacağım. Sırala diyorum. İptal, döndür. Gördüğünüz gibi herhangi bir, çünkü aynısını aynı anda yansıtıyor. Bu arada asla yarım saniyemiş bilmem neymiş, yani yarım salise bile bir fark yok. Bakın uzun top kontra, hızlı kontra ekranla birlikte görebilirsiniz. Aynı şekilde rahatlıkla şimdi maç da yapacağım. İsterseniz bir top açılımı yapalım. Top açılımını da görün. Geleceğim şimdi top açılımı yapalım. Bakın gördüğünüz gibi şu an tabletten görüntü almıyorum kayıt. Aynı.
İngiltere'ye gitti. Bir de sonu veriyormuş var ya. Ah, 21 numara kim bu? Bakın aynı görüntü. Kulusevski geldi büyük ihtimal. Sesini çok açtık. Bakın aynı şekilde hiçbir kayma yok, hiçbir şey yok. Bu şekilde tabii ki de şöyle bir durum var. Hani oyunda size bir faydası var mı? Asla daha iyi ya da daha kötü oynamanıza sebep olmuyor. Ama örnek veriyorum ki bir coin saldınız. 3000 5000 My Club parası, top açılımı yapacaksınız. Ailece toplandınız. Belki abiniz, belki kardeşiniz de oynuyor. Onlarla birlikte burada açıp akşam keyifli bir şekilde burada açabilirsiniz. Anneniz babanız izin vermezse içeride monitörünüz varsa monitörünüze bağlayabilirsiniz. Hemen oyun planı diyeceğim ve bir de maç yapacağım. Maçı da göreceksiniz. Maçın kaydını da bu arada normal buradan da kayıt alacağım ki aradaki ikisinin senkron problemi olmadığını görün. Gördüğünüz gibi kadrom bu şekilde. Bakın alıyorum. Aynı şekilde çok rahatlıkla. Bakın. Yani herhangi bir asla bir şey yok. Son güncellemelerden sonra bir bakalım performansı iyi olan var mı? Osimhen yükselişte gelmiş mesela. Şunu alıp şöyle kadroda Kounde'nin yerine alabiliriz. Hatta Osimhen'i buraya alabiliriz. Herhangi bir senkron problemi yok gördüğünüz gibi. İsterseniz şöyle yapalım, bir maça geçelim. Bakalım maçta başka göstereceğim bir yer var mı? Takım diyeyim, oyuncular. Adeyemi aynı anda bakın. Aynı anda bastığım an Adama Traore, Saint-Maximin, Kounde, Orsic mesela. Orsic serbest bırak diyelim Orsic'i. Bunu neden yaptım şu anda bilmiyorum ama Orsic'i serbest bıraktık mesela. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. İsterseniz gelin bir de maç yapalım. Bakalım maçta ne kadar tesir edecek. Dostlar şu an maça geçtik. Ben buradan da kayıt alacağım bu arada. Hemen şöyle kontrol edelim. Hani buraya bakmadan oynayacağım. Tabii benim en büyük artım şu. Bu arada son yükselişte gelmiş. Benim en büyük artım şu olacak. Gelişmiş ayarlarla kullandığım için tableti şöyle aşağı indireceğim ve gördüğünüz gibi ekrana bakarak oynayacağım. Ekrana bakarak oynayarak da çok daha keyifli oluyor. Çünkü gelişmiş ayarlarla oynadığım için zaten tuş yok bende. Hemen şöyle aşağı çekiyorum arkadaşlar ve ekrana bakarak bakalım nasıl bir performans sergileyeceğim. Biraz kısalım. Rakip de çok soktun çek çıktı. Görüntü kalitesi de kötü değil. Yani her türlü oynanır. Attım. Son gidiyor. Arka direk boş. Çok güzel. Bir tık daha böyle piksel piksel olur diye düşünmüştüm ama süper. Bir şut daha out. Buradaki tabii ki de bu 60 FPS veriyor. Bu yansıması 60 FPS vermiyor. 30 FPS falan alabiliyorsunuz. Yani bir tık böyle 30 FPS'te oynuyormuşsunuz gibi gelecektir size. Yani tabletteki o tabii ki iPad'deki akışkanlık yok. Ama ne yalan söyleyeyim, bana keyif veriyor. Ben bir akşam şöyle Osimhen Köşeye Osimhen 1-0. Tabi golü atla diyemiyorum. Buraya bakmam lazım. Ekranda tuş çıktığında atla demek için bakmak gerekiyor. Osimhen'in golüyle 1-0 öne geçtik. Şöyle aynı şekilde bakın kafam yukarıda ha. Çok güzel başladı. Aldık. Ben de bir şey söyleyeyim mi? Hani böyle olur, anneniz babanız misafirliğe gider, siz evde kalırsınız. Hani oynanır ya. Hani burada televizyonda 30 FPS almak, tablette 60 FPS alacağına burada büyük ekranda 30 FPS al. Bu arada sadece bu mobil için geçerli değil. Yani eFootball için geçerli değil. Örnek veriyorum, Call of Duty indirirsiniz, bir şey indirirsiniz. Onu bu şekilde burada oynayabilirsiniz. Dediğim gibi özellikle tuş kombinasyonu olmayacak oyunlarda bakın çok rahatlıkla ekrana şu an hiç gram bakmadan televizyondan oynayabiliyorum. Ama gelişmiş ayarlarla eğer eliniz diğer ayarlara alışkınsa eyvah, golü yiyoruz, 1-1 oldu. Eğer ki olur da normal top kontrollerine falan burada tuşlu kombinasyonla oynuyorsanız kesinlikle tuşlara bakmak zorundasınız basabilmek için. Ama özellikle bilmiyorum ama gelişmiş ayarlarla oynuyorsanız bence yapın arkadaşlar. Çok çok keyifli. Şöyle attım. Tabii aparatı ben bu bir uygulaması da vardır belki. Bilenler yorumlara yazsınlar. Bu arada konuşurken adam 2-1 öne geçti bile 22. dakikada. Aparatı dışında belki bir uygulamayla Bluetooth'ta falan da bağlanıyor olabilir ama orada muhakkak ki görüntü kalitesi ya da senkron durumlarında sıkıntı olacaktır. Çünkü bir dakika abi, şu maç elden gidiyor. Eh be kaleci be, eh be kaleci be. Her boku anasını satayım şey yaptın ya. Normalde bir uygulamayla Bluetooth üzerinden ya da ne bileyim Wi-Fi üzerinden falan ortak bağladığınızda ister istemez oyunda sıkıntı yaşarsınız. Yani Wi-Fi, aynı Wi-Fi üzerinden de bağlasanız ister istemez istediğiniz kalitede oynayamazsınız. Bunda direkt buradaki internet bağlantısı neyse bunu yansıttığı için çok rahatla oynayabiliyorsunuz. Neyse muhabbeti bırakalım. En azından bir varlık göstermeye çalışalım. Adam bizi zıngıldayacak. 3 şut 3 gol. Yaptım presimi. Rabiot, Lionel Messi, Edgar Davids olmadı. Kanada al artık. Nesta aldı. Süpersin. Cafu. Cafu attı. Osimhen. Osimhen de bu arada birçok kişinin sevdiği forvet. Ben çok fazla oynatmıyorum ama bu hafta yükselişte gelmiş. Yükselişte gelmişken oynatalım dedik. Rudiger aldı. Süpersin. At kankam. Çok güzel. İyi top. Ah ah ah. Osimhen'i beslemek lazım arkadaşlar. Süratli bir oyuncu, bir de yükselişte geldiği için. İlk kere en azından bir tane daha bulabilirsek güzel olur. Lionel Messi. Attım. Patrick Vieira olmadı. O da açık oynuyor. Yani çok fazla pozisyon oluyor. Daha da gol olacak gibi. Orta. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Güzel. Süpersin. Harikasın.
Bir pas daha. Verdim. Osimhen. Çok güzel. Al. Al kankam. Ayağa koyamadık. Dakika 43 oldu bile. Ortaya döner. Pedri. Aldık. Osimhen aldı. Süpersin. Tagliafico yoruldu ama son gidiyor.
Has been indicated.
Son bu pozisyon çok önemli son. Son bu pozisyon. Ay yapamadık çalımı. Yapamadık. İlk yarı bitecek. Bitirme. Bitirme kanka. Attım. Tagliafico çok kötü pas be. Çok kötü pas. Son senin çekik gözlerine ya. Dostlar ikinci yarı şöyle ekranı size doğru göstereyim ki arada bir senkron problemi olmadığını, aynı anda işlediğini görün. Bakın yine ekrana bakmadan oynayacağım. Aldım. Yani aynı anda işlediğini görün diye verdim. Çok güzel. Eyvah, Lampard çok güzel kaptı. Patrick Vieira, düzeltiyorum. Edgar Davids. Şimdi Patrick Vieira'ya vereceğim. Ah ah ah. Süper. Girdim. Pasımı verdim. Tagliafico. Arka direk boş. Orta. Lionel Messi. Son anda müdahale var mı? Messi üzüldüğüne göre top dışarı çıkıyor. Out olacak. Beyler çok zevkli ya. Hakikaten zevkli lan. Yani bence keyifli. Bakın aynı şekilde tabii ki görüntü kalitesi tabletteki gibi değil. Aynısını yansıtmaya çalışsa da tabii ki burada ekran büyüdüğü için ister istemez kaliteden biraz da olsa feragat ediyorsunuz. Aynı zamanda şimdi cihaz benim 60 FPS'i destekliyor ama benim televizyonum 60 FPS'i desteklemediği için de doğal olarak 60 FPS'i ekranda bana, televizyonda veremiyor. Şimdi aldım. Attım pasımı. Cafu. Çok güzel gördüm.
The attendance for this match was 70,649.
At. Edgar Davids. Ver yavrum. En azından bir gol bulabilirsek umutlanabiliriz. Pavard. Çok güzel gördü. Taç. Oyuncu değişikliği o yapmazsa yapmayacağım. Tagliafico. Rudiger. Patrick Vieira çok güzel. Puyol çok kötü bir kontrolde. Mbappe. O pası verecek mi merak ediyorum. Verdi ama orada Nesta var. Harikasın Nesta. Aldım. Verdim. Edgar Davids. Güzel top. Eyvah eyvah. Felix aldı. Haaland. Pas. Eğer ki golü atarsam o zaman oyun planına gireceğim. Dakika 70 oldu bile. Havertz. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yenilsem dahi ben çok keyif aldım. Dakika 72 oldu bile. Nasıl geçtiğini bile anlamadım. Kankam nereye gidiyorsun? Oradan metrobüse gidiş yok ya. Attım tekrardan. Verdim pasımı. Messi al. Oğlum al lan artık. Patrick Vieira, Cafu. Cafu pası verdi. Cancelo. Aldım. Süpersin. Bir pas daha.
Eyvah eyvah. O geçse süper olacaktı. Pavard aldı. Son dakikalar artık. Verdim. Osimhen o da çok yoruldu. Edgar Davids. Cafu çok güzel gördü. Pas Edgar Davids'e doğru ama. Evet, pres yapacağız. Del Piero. Maçta artık son anlar. Cancelo. İki muhabbeti adam üçledi bizi ya. Havertz orta açacak mı? Döndü. Çok da güzel geçti ama açıyı kapattıktan sonra şut. Hemen uzun göndereceğim. Dida gönderiyor. Hadi bakalım. Son bir atak şansı belki de. Aldım. Edgar Davids. Tagliafico. Evet, çok yoruldu. Tagliafico çok yoruldu. Aldım tekrardan. Pas. Belki 1'e indirebiliriz farkı. Cafu ona bile izin vermiyor dostlar. Bence keyifliydi. Rakibi tebrik ederiz. Güzel maçtı. Konuşmaya dalıp oynayamadık düzgün ama hak etti de, helal olsun. Bir bakalım son durumlarımıza. 4 şut 6 şut. O daha fazla şut çekmiş. Ve gördüğünüz gibi çok güzel, keyifli. Tavsiye ederim. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss.